Herodot'un memleketi Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'da yine su patlağı haberiyle karşınızdayız. Bu ay içinde bu patlak toplam altı adet, altı adet patlama olmuş. Muski'den, MUSKİ yetkililerinden aldığımız bilgiler doğrultusunda. Bildiğiniz gibi burası e, içme suyu isale hattı boyunca yanlış bir boru kullanması, kullanılması nedeniyle, yani D S İ tarafından yanlış bir borunun kullanılması, bu C T P denilen boruların, şu boruların kullanılması nedeniyle sürekli patlama oluyor. Yani iki bini geçmiş durumda bugüne kadarki patlama. Yani bu işin başladığından bugüne kadar belki beş altı yıllık bir süreçte iki binin üzerinde patlama söz konusu oldu. Ve hala patlamalar devam ediyor. Buranın işletmesini MUSKİ yürütüyor. Fakat tam olarak e, teslim alınmış değil. Yani sorumluluk hala devlet su işlerinde. Bu iş bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Yani çözülmesi gereken de devlet su işlerinin bu konuyu ele alıp ödemeleri gerekirse durdurup, yani e, Büyükşehir'in yaptığı ödemeleri durdurup e, bunun yeniden yapılması için Büyükşehir'e, Muğla Büyükşehir'e yetki vermesiyle çözüleceği ifade ediliyor. Eğer bu yapılmazsa bu patlamalar yine sürekli devam edecek. Bu nereye kadar böyle devam edecek bilmiyorum. Zaten su konusunda çok büyük sorun olan Bodrum'da bu su patlamalarıyla kaybolan sular Ee, önümüzdeki süreçte, önümüzdeki yıllarda kriz ve sorun olarak gelmeye, bize gelmeye devam edecek. Canımız yanacak, susuz kalacağız. Ee, bu nedenle mutlaka bu sistemin düzeltilmesi, bu C T P borularının değiştirilmesi ve bununla ilgili de e, Büyükşehir'le D S İ'nin bir artık anlaşmaya varması gerekiyor. Devlet bu konuda elini atacak ve bu konu çözülecek. Bu patlamalar çünkü artık devam ede ede e, ne hale geldiğini siz de gördünüz. O, özellikle bu şu anda bulunduğumuz mevki e, Güzel Sanatlar Fakültesinden Ali Kelle Ormanı'nın yanından Ortakent'e Yahşi'ye doğru gidiş yolu. Bir de diğer tarafta Bitez'de var, yine sürekli patlıyor. Sürekli insanlar zor durumda kalıyor. Bölge zor durumda kalıyor. Şimdi burası, yarın neresi olacak bilmiyoruz. Ama onun dışında bir de can tehlikesi de var. Yani şu anda tam yolun kenarında burası ama e, eğer e, gece olsa ve bu şu anda benim bulunduğum yer yaklaşık iki metrelik bir e, çukur. E, arabaların buraya düştüğünü düşünsenize, e, ölümlü kazalar bile meydana gelebilir. Çok tehlikeli bir durum. Şu anda yol çöküyor. E, gördüğünüz gibi e, Kübra, sen şu bölümü gösterirsen burada aslında küçük bir heyelan da oluşmuş durumda. Aynı şey benim karşımda da var. E, bu hem araçlar için hem insanlar için hem de bölge için büyük bir tehlike oluşturuyor. Onun dışında da su konusunda tabii ki kayıplar, bu buradan akan suyun gitmesi sabah saatlerinde patladı ee, ve şu anda MUSKİ e, yetkilileri geldiler ve tamirata başlamış durumdalar. Ama gördüğünüz gibi şu boru Hani sanki cam yününden yapılmış bir boru gibi C T P boru. Bu boru doğru bir boru, doğru bir e, büz değil. Bunu artık anlamış olduk. Bunun bir an önce düzeltilmesi, değiştirilmesi gerekiyor. Eğer değiştirmezsek ve düzeltmezsek yıllar içinde susuz kalma tehlikesi iyice e, had safhaya çıkacak. E, bugünkü yayınımızı buradan yapmış olduk. E, umarız iyi haberlerde, iyi görüntülerle sizlerle e, yeniden birlikte oluruz diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Sevgiyle kalın, esen kalın. Kübra abi net olarak burayı bir yakından gösterirsen. Bu arada ben de e, çamur içinde kaldım.